Zeynep! Zeynep! Tamam, tamam canım korkma. Dur, dur çıkaracağım bunu yavaş. Yavaş dur.
Ağlayacağım ya. Ağlayacağım.
Ozan. Bırak o silahı hadi bırak.
Diyorsun ama bence bu kadar emek boşa gitmesin. Seyircisiz olmaz. Gülümseyin kızlar. Canlı yayındasınız.
Ozan. Bırak o silahı.
Gel buraya ya. Gel. Sitare. Yemin ederim kadraja gir. İşte hayatımı mahveden iki kadın. Siz ikiniz el birliğiyle hayatımı mahvettiniz.
Ozan bak böyle yaparsan kendi hayatını mahvedeceksin lütfen. Bak cinnet bu. Cinnet gibi bir şey geçiriyorsun. Konuşalım tamam mı? Bırak o silahı, geçecek. Bırak o silahı, hadi.
Baba. Baba iyi misin? Baba.
Nasıl? Eğleniyor muyuz gençler? Bu arada Sitare Somer'i beğendiniz mi? Gel kendini biraz daha göster. Yaklaş, görsünler. Nasıl? İşte bu. İşte mekanın sahibi. İşte tıkladığınız bütün fenomenlerin arkasındaki gizli güç. Patroniçe. Sahip. Dominus. Biz modern popi kölelerin beyaz kanlı sahibi. Beğendiniz mi mekanın sahibini?
Ozan, bak ben bu öfkeyi tanıyorum. Sen bana öfkelisin. Bana, Zeynep'e değil. Bunu konuşup çözebiliriz. Hadi lütfen bırak Zeynep'i.
Hayır, ben seni bırakmam.
<laughs> Bak duyuyor musun? Seni bırakmazmış. Kızını duydun mu? Seni bırakmazmış. Aferin sana. Kimi bırakmıyorsun ya? Kimi bırakmıyorsun geri zekalı? Hayatını mahveden kadını mı bırakmıyorsun? Aptal.
<laughs> Ya. Ya. Senden tek sakladığımız yasak aşkımız değildi bizim. Aptal. Sen bütün bu belayı başına kim açtı zannediyorsun? Kimin fikriydi zannediyorsun ya? O yaptı. Onun fikriydi. Her şey Sitare'nin başının altından çıktı. Biz seni en başından yedik kızım. En başından yedik.
Ozan.
<laughs> Görüntülerini aldı. Kesti, biçti, sosyal medyaya sızdırdı. Bütün o magazin haberleri, hakkında çıkan bütün haberler, bütün troll sosyal medya yorumları. Hepsi onun fikriydi. Hepsini o yaptırdı. Hepsini o planladı, o. Beni, kendini, markasını, o hepimizden çok değer verdiği, kıymetli, biricik ajansını korumak için o kızı harcayacağız dedi. Biz de seni harcadık, gözünün yaşına bakmadan harcadık kızım seni. Gözünün yaşına bakmadan harcadık seni. Sen bizi kurtarmak için o kız oldun. Bu kadar. Bu kadar basit. Sen kariyerini benim her şeyi mahvetmeme borçlusun ya.
Seni çok, çok, çok özür dilerim.
Sen borç demişken, <laughs> borç, borç demişken o borç vardı ya. Ne kadardı? Ne kadardı? elli bin euro.
Lan, lan bunlar para falan diyor. Lan benim paramdan mı bahsediyor lan bunlar?
Senin bu kadına hayatında beş kuruş borcun olmadığı. Anlıyor musun beni? Seni satın alan adamın parasını adamın kızından aldı. Aynen adama geri verdi. İşte Sitare Somer bu. Seni elini cebine atmadan seni kendine borçlandırdı.